Arkadaşlar, bugün Proton Bus Simulator gerçek hayat oynayacağız. İlk önce Burulaş'tan başlayacağız. Burulaş, Bursa'da yaşayan arkadaşlarımız için. Yarın da İETT bölümü gelecek. O zaman map seçeceğim. Map seçtikten sonra görüşürüz. Arkadaşlar, Burulaş mapı bulamadığım için Üsküdar Kadıköy'ü seçtim İETT mapından. Ama bulmaya çalışırsam Burulaş mapında da oynayacağım. Neyse, o zaman başlayalım. Ya Osman abi, hangi otobüstü ya? Ya oğlum bak şurada bir tane güler yüz kobra var. Büyükşehir Belediyesi yazıyor yanında. Ha, o mu? Evet oğlum. Ben yaşlandım artık. O yüzden bu otobüsü sana bırakıyorum. Hadi bay bay. Ya abi, Osman abi dur. Ana. Bunu Osman abi sen bilirsin ya. Osman abi sen bilirsin. Haydi bismillah. Hemen tüm şeyleri açalım. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Güler yüz de kalitelidir ya. Güler yüzü severim. Haydi bismillah. Hey dur bakalım. Ne oldu ya? Sen kimsin? Bu otobüsü neden kullanıyorsun? Ya oğlum, Osman Bey gönderdi beni. Osman Bey yaşlandı, bu otobüsü bana verdi. İyi o zaman geç. Tamam. Lan yoldan çıktık. Aa, oğlum insan sesi geliyor lan otobüsten, bir saniye, bir saniye. Aa, Ömer? Ömer? Ne oldu oğlum? Aa, senin burada ne işin var? Aa. Oğlum senin nasıl burada ne işin var? Beni Osman abi gönderdi. Ben eskiden bu otobüste çalışıyordum. Ama beni reddetti. Yeni uyandım işte. Ben de otobüste kaçak girmeye çalışıyordum bugün. Ha, iyi yapıyordum. İyi yapıyorsun kanka. İyi, ne haber? Nasıl geçti günün? Hiç işte.
Otobüsün motorunun içine girdim. Ondan sonra ya daha doğrusu kaputa girdim. Kaputta saklandım. Ondan sonra Osman abi gidince otobüsün kapısını açtım, girdim. Ha, ben de diyorum bu kapı neden bozuk ya? Demek ki bu yüzden bozukmuş. Anlıyorum kanka dediğini. Ne haber, nasılsın? Neymiş? Kanka bu bir de üniversite sınavında okuyorum ya ben. Üniversitede, evet. Üniversitede okuyorsun da ne oldu? Kanka bak, bizim okulda kavga çıktı. Üstüne Ahmet okuldan atıldı. Ondan sonra da öğretmen 20 sayfalık ödev verdi. Oha! Oğlum Ahmet nasıl okuldan atılmıştır ya? Dur bir Ahmet'i arayacağım, dur. Ben telefonumu sana vermiştim değil mi? Evet. Telefonu versene ya. Ha, alo Ahmet. Ne oldu kanka? Zaten çok mutsuzum. Kanka neden mutsuz olduğunu biliyorum. Okuldan mı atıldın? Evet ya, nereden biliyorsun? Ya Ömer söyledi de. Ha tamam. Ya Ömer'e bir versene. Ya Ömer sen neden söylüyorsun lan? Öldüreceğim lan seni. Oğlum bak kaşınma bak. Kaşınma. Ömer tamam, sakin ol kanka, sakin ol. Bak kaşınma, sana söylerim he. Kanka tamam, sakin ol, alt üstü. Ver bir telefonu ver. Al, Buğra seni istiyor. Efendim kanka. Kanka bak. Ömer bana söyledi diye bu kadar sinirlenmene gerek yok. Yani alt üstü okulun... Tövbe estağfurullah. Devamını söyleyemem. Ya kanka sen dalga mı geçiyorsun? Söyle lan devamını, ne olacak? Kanka ben müsait değilim. Hadi bay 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 bay. Kapattım kanka yüzünü. Arayınca da açma, tamam mı? Tamam kanka. Haydi bakalım. Kanka bak, bende de benim okulda da böyle bir şey oldu. Ben de üniversitede okuyorum aslında. Ama böyle bir şey geldi karşıma. Ben de aynı sorunları yaşıyordum. Eskiden üniversitedeydim. Yani üniversitede okuyordum ya. Ben de eskiden öyle kavgalar çıkıyordu. Okuldan, üniversiteden atılıyordu. Ondan sonra tatbikatlar oluyordu. Sonra tatbikatlar gerçek oluyordu. Yani böyle. Hayat çok zor biraz. Haklısın kanka. İyi işte, zar zor geçiniyoruz. Allah Allah nasip etmiş.
Neyse birkaç güne düzelir sıkıntısı. Değil mi? Evet ya, düzelir düzelir. Oğlum sen nereye gidiyorsun? Oğlum Üsküdar'a geldik az önce. He doğru ya, Üsküdar. Şimdi tekrar mı Kadıköy'e gidiyoruz? Evet, tekrardan Kadıköy'e gidiyorum. Haydi. Haydi bismillahirrahmanirrahim. İnşallah karşıdan araba gelmez. Dua et. Ha tamam, gelmiyor. Güzel. Güzel bir şey. Uçuyoruz. Evet, Kadıköy'e geldik. Şimdi buraya park etmeyeceğim. Buradan öyle bir geçmek istedim. Yani ön depoya park edeceğim. Ani fren. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Yarın da İETT gelecek. Ali bay bay.